Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Sinir bilim uzmanı ve yazar Profesör Doktor Sinan Canan'la beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Beste Hanım, sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Biz de çok iyiyiz. Gönül isterdi ki bugün aslında karşılıklı yan yana olalım. İnşallah bir sonraki videomuzda da yan yana olmak dileğiyle diliyorum.
İnşallah, inşallah.
Sinan Hocam, hemen başlamak istiyorum. Aslında beyinle ilgili başlayacağım. Kadın beyni ve erkek beyni. Kadın ve erkek beyni nasıl çalışır? Neden birbirimizi anlamıyoruz?
Evet, en sık sorulan sorulardan bir tanesi. Aslında yani çok da farklı çalışmıyor da biz ufak farklılıkların neden öyle olduğunu, yani canlılık tarihini çok iyi bilmediğimiz için bilemeyebiliyoruz ve birbirimizi eşit ve aynı zannedebiliyoruz. Bu biraz da toplumsal kabullerimizden geliyor. Halbuki biyolojik dünyada bakıyorsunuz, yani cinsiyette işte bir erkek ve bir kadının olması aslında sadece üreme amaçlı değil, hayattaki genel yaşam tarzları ile ilgili bir bölüşüm ve tamamlayıcı bir farklılıklar dizisiyle alakalı. Bizde de var aynı şey. Fakat biz tabii doğada yüz binlerce yıl boyunca bir avcı toplayıcı sisteme adapte olmuş canlılar olduğumuz için son birkaç yüz senedir veya işte 2-3 bin senedir diyelim, böyle modern toplumda, şehirde, şurada burada yaşarken o tabiatta kullandığımız özelliklerimizi pek kullanamıyoruz. Özellikle yeni toplum yapısı erkek ve kadına hemen hemen aynı görevleri yüklediği için erkekle kadın arasındaki ufak tefek farklılıkların yaratacağı sorunları da pek öngörememiş gibi gözüküyor. Bu hem sosyal alanda böyle hem iş hayatında böyle. Ben özetle şunu söyleyeyim, erkekle kadın beyni tamamlayıcı farklılıklar dediğimiz bir takım minik farklılıklar içerir aslında. Mesela birkaç örnek vereyim daha somut olsun. Kadınlarda atıyorum işte bir empati dediğimiz, karşı tarafın duygusunu algılamak dediğimiz mesele erkeklere göre biraz daha derinlikli işlenir. Bunun tarihsel sebebine baktığımızda, hani evrim tarihinde nereden geliyor bu iş diye. Sonuçta 9 aylık bir hamilelik sürecinin sonucunda hiçbir şeye gücü yetmeyen bir insan bebeği dünyaya gelecek ve bu bebeğin hayatta tutulabilmesi için o bebeğin duygularını çok iyi anlayan bir beyne ihtiyaç var. Bu kadar derin duygusal empatiye sahip en azından cinslerden birinin böyle olması lazım. Fakat duygusal empatide derinlik bir başka dezavantaj yaratıyor. Mesela özellikle savaşma, avlanma konularında insanı tereddüte düşürebiliyor. Mesela işte diyelim canlılara acıma, onları vuramama falan gibi refleksleri düşünün. Hani bunu biraz daha böyle kadın davranışlarına yakıştırırız ya. Erkeklerde bu empati olayı bir derece daha kısılmış, daha kolay muhtemelen avlanmayı sağlamak amacıyla.
Kadınlarda ise bir tık yüksek. Şimdi bu küçük farklılık sadece bu bile mesela eşler arası iletişimde ciddi sorunlar yaratabiliyor. İşte beyler bir laf söylüyor, işte hanımlar 100 tane şey anlıyor oradan falan gibi. İşte böyle yüz ifadelerinden okumalar, erkeğin demediklerini fark etmeler, erkeğin çok uzun muhabbetlere zihinsel olarak katlanmakta zorlanması bu tip minik farklılıklardan geliyor. Onun dışında mesela işte üç boyutlu algıda bazı farklılıklarımız var. Hafızada mesela kadınların özellikle zamansal hafızası erkeklere göre çok kuvvetli. Onlar geçmişi tarih tarih çok daha net hatırlıyorlar. Erkeklerin ise duygusal hafızaları daha yüksek. Yani duygularını etkileyen şeyleri çok hatırlıyorlar. Onu unutmuyorlar mesela. Bunun gibi sosyal alanda farklılıklar. Erkekler kısa vadeli ve hızlı atak çözümler isteyen işlerde daha yüksek performans gösterirken kadınlar uzun vadeli ve karmaşık problemlerde daha yüksek performans gösteriyorlar. Şimdi bütün bunları yan yana koyduğunuzda insanın bir organizma olarak işlev görebilmesi için kadın ve erkeğin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Birlikte oldukları zaman optimal performansı gösteriyorlar. Hani bizim kadim literatürde hep der ya ikisi yani biri olmadan diğeri yarımdır diye. Gerçekten de biraz öyle.
Sinan Hocam, şunu da merak ediyorum. Yani uzun yıllar birlikte olan eşler var. 40 yıl, 50 yıl belki. Bu kadar uyumlu olmalarının sebebi ne? Yani burada nasıl bir beyin yapısından bahsedebiliriz? Var mı bununla ilgili yapılan bir araştırma?
Çok araştırma var. Şimdi temel sorun şu: insanların özellikle erkeğin bir araya gelmesini sağlayan o işte aşk, tutku, şehvet falan dediğimiz şiddetli duygulanımların kısa ömürlü olduğunu biliyoruz. Yani insanlar önce büyük bir çekimle birbirlerine yaklaşıyorlar. Fakat cinsel aktivite belli bir rutine bindikten sonra o derin itkinin bir şekilde azaldığını görüyoruz. Mesela en ateşli aşkın maksimum 28 ay sürdüğüne dair böyle literatürde ortalama hesaplar var. Şimdi 28 ay bakıyorsunuz nedir? İşte aslında bir hamilelik sürecinin bitip bebeğin dünyaya gelip bebeğin artık biraz elinin falan tutmaya başladığı döneme kadar aile birliğini sağlamak için işe yarıyor gibi gözüküyor 28 aylık tutkulu beraberlik. Ama tabii insan birliktelikleri bundan ibaret değil. Uzun süre, sizin bahsettiğiniz gibi çok uzun süreler, yani hiç üremeyle falan bağlantılı olmayan bir yol arkadaşlığı nasıl oluyor diye merak ettiğimizde insana dair diğer hiçbir canlıda olmayan enteresan bir özellik görüyoruz. Beyin görüntüleme cihazlarına bu taze aşıkları sokup da birbirlerini düşündüğü zaman, mesela genç bir aşık sevgilisini düşündüğünde beynindeki duygusal alanlar cayır cayır faaliyete geçiyor. Bunu görebiliyorsunuz mesela bu limbik sistem dediğimiz duygularla ilgili beynin alt katlarındaki, yani korteksin altındaki bölgeler çok çalışıyor. Ama 40-50-60 senelik evli çiftleri ya da birlikte yaşayan insanları böyle makinelere soktuğunuzda ve bu insanların birbirlerini düşünmelerini istediğinizde bu insanların beyninin üst kısmı yani korteks kısmı aktif oluyor. Bu ne anlama geliyor?
İlk seferinde aşk tutkusal ve dürtüsel bir şey, duygusal. O yüzden çok hani aklımız çalışmıyor, aşkın gözü kördür derler ya, o dönem öyle bir dönem. Fakat ilerleyen zamanda insanlar bu bedensel tutkuyu ortak bir hikayeye, bir yaşam planına, bir amaca birlikte yürümeye evriltebildikleri takdirde benim adına kortikal aşk demeyi sevdiğim bir şey çıkıyor ortaya. Yani bağlılık artık duygu ve itki düzeyinden rasyonel, akılcı, hatta hem akılcı hem duygusal bir düzeye çıkıyor. Yani gerçek aşk ölmez dönüşür diyorum ben her zaman. Eğer zihinsel bir birlikteliğe dönüşürse, acısıyla tatlısıyla hayatı paylaşma, ortak bir hikaye yaratma azmi varsa bu iş 1000 sene ömrünüz olsa 1000 sene de sürebilir. Ama şunu da çizeyim, bizden başka hiçbir hayvan bunu yapamıyor ama her insan da bunu yapamıyor. Yani o duygusal olgunluğa ulaşmak herkese her zaman nasip olmuyor tabii ki. Biraz zor bir süreç.
Kesinlikle. Peki yaşam şekli beyin yapısını değiştirir mi?
Çok. Hem de temelden değiştirir. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bizim beynimiz zaten her ne yaparsak yapalım her an fiziksel olarak değişiyor. Biz bunu 90'lı yılların ortalarından beri biliyoruz. Buna nöral plastisite deniyor. Biz şu anda sizinle sohbet ederken bile her ikimizin beyninde de bağlantısallık değişimi dediğimiz bir şey var. Kablolar yapılıyor, yıkılıyor, yeni bağlantılar oluşturuluyor, eskisi kaldırılıyor. Ve bu her an devam eden bir süreç. Siz boş bir duvara boş boş baksanız bile bu süreç devam ediyor. Ama duygusal olarak, fiziksel olarak yoğun aktiviteler yaptığınızda tabii ki bu hadisenin oranı artıyor. Yani beynimiz daha fazla bağlantı dinamiğine sahip oluyor. Şimdi mesela çok iyi bildiğimiz bir şey var. Yaşlılıkta beynimiz doğal olarak küçülür. 60-70 yaşından sonra %3-4 beyin küçülmesi normaldir. Fakat sürekli egzersiz yapan insanlar beyin küçülmesini ya yaşamıyorlar ya çok çok az yaşıyorlar diğer insanlara göre. Fiziksel hareket doğrudan beyin sağlığımızı etkiliyor mesela. Yediğimiz içtiğimiz her şey beyin sağlığımızı etkiliyor. Sadece düşünsel olarak bir konuyu uzun süre kafaya takıp dertlenmek ve bunun neticesi olarak depresif duygulara girmek, hatta depresyona girmek beynimizi fiziksel olarak küçültüyor. Ne yaparsak yapalım beynimizin şeklini o ya da bu şekilde değiştiriyoruz. O yüzden ben işte insanın fabrika ayarları diye böyle bir özetle anlatmaya çalıştım insanın bütün bu dertlerini. Orada aslında söylemeye çalıştığım şey, hareket edersek, az yersek, iyi ve gerçek ilişkiler kurarsak, yani yakın temasta olursak etrafımızdaki insanlarla, stresimizi yönetmeyi becerirsek ve bir de arada bir sınırlarımızı zorlayıcı, kendimizi gerçekleştirici bir takım böyle cesur hamleler yaparsak hayatımızda, o zaman beyin sağlığı maksimumda oluyor. İşte küçülmeler, bozulmalar vesaire minimal düzeyde oluyor. Ama ve lakin modern hayat bize pek her zaman bu fırsatları vermiyor. Gerek yeme içmede, gerek ilişkilerde bir hayli sorun yaşıyoruz. Bu da tabii ki nörolojik yapımıza olumsuz olarak bir hayli yansıyor.
Sinan Hocam, yetiştirme tarzı beyin yapısını etkiler mi?
Her şey beyin yapısını etkiler. Yani beynimizin yapısını etkilemeyen hiçbir şey yok. 90'lı yılların ortalarından itibaren biz ne yaparsak yapalım beynimizin sürekli değiştiğini biliyoruz. Bu ister erişkin yaşında olsun, ister bebekliğimiz döneminde olsun bu iş değişmiyor. Tabii ki çocukluk döneminde bu iş biraz daha hızlı oluyor, yaşla yavaşlıyor ama netice itibariyle yaptığımız, ettiğimiz her şey beynimizin çalışma prensibini etkiliyor. Bir kere insanla ilgili bilmemiz gereken çok önemli bir şey var. Biz beyin büyüklüğü nedeniyle beyin gelişimini tamamlayamadan doğmak zorunda olan canlılarız. Çok erken doğarız. 2-2,5 sene erken doğum yapıyor aslında annelerimiz. Hepimiz öyle doğduk. Ve beyin gelişimimizin ilk aşamalarını anne vücudunun dışında geçiriyoruz. Yani beynimiz dünyada olgunlaşıyor, anne karnında değil. Ve tam bu sırada da bir sürü şeye maruz kalıyoruz. Etrafımızdaki insanların işte alışkanlıkları, sözleri, işte dili o zaman öğreniyoruz, kültürü, inançları o zaman öğreniyoruz. Ve bu adeta bizim altyapımızı oluşturuyor. O kadar önemli ve o kadar belirleyicidir ki hayatta insanın yetiştiği köken. Mesela psikologlar bunu özellikle vurgularlar. İşte çocukluk travmalarının etkilerini çok duyarız her zaman. Ömür boyu huylarımızı etkileyen duygusal deneyimlerimiz vardır geçmişten gelen vesaire. Ama bunlar kader değil tabii ki. İnsanlar çok radikal oranlarda değişim de gösterebiliyorlar. Hayattaki tecrübeleri, yeni öğrendikleri şeyler, yeni tanıştıkları insanlar, hayatlarındaki farklı dönemlerde yaşadıkları şeyler insanları çok radikal biçimde değiştirebiliyor. Neticede şunu bilmek lazım. Bir oyun hamurundan heykel yapmaktan aslında daha kolaydır beyni değiştirmek. Sadece yöntemini bilmek lazım. Bizim beynimiz duygusal olarak kendisini etkileyen her şey tarafından çok radikal biçimde dönüştürülür. Bir şeyi duygusal olarak seviyorsak mesela onu hemen öğreniriz. Hiç zorlanmayız öğrenmekte. Ona çok uzun süre konsantre olabiliriz. Hatta gece gündüz onu düşünebiliriz. Bizim kültürde derler ya aşkla yapmak diye. İnsan aşkla bir şeye tutunduğunda bütün beyin bağlantıları o tarafa yönlenir. Zira büyük insanlar diye böyle biyografileri yazılan insanların hayat hikayelerine baktığınızda öyle doğuştan yetenek, deha falan bu işlerin pek geçerli olmadığını görüyorsunuz. Bu insanlar erken yaştan itibaren bir şeye kafayı takıyorlar. 30 sene, 40 sene onun üzerine düşündükleri için beyinleri o işe göre şekilleniyor. Ve bir süre sonra da dünyada kimsenin aklına gelmeyen şeyler o insanların aklına geliyor. Yani bizim biraz IQ falan eksiğimiz yok. Çoğu zaman tutku eksiğimiz var. Tutkuyla yaptığımız her şey bizi değiştirir. Son not olarak da şunu söyleyeyim. Tutkusuz, aşksız ve azimsiz bir hayat maalesef tam ters bir etki yapıyor. Beynimizi küçültüyor. Alzheimer gibi hastalıklara riskimizi arttırıyor. O yüzden işte insanın fabrika ayarlarında anlatmaya çalışmıştım ben. Az yemek, bol hareket etmek, insanlarla sıkı ilişkiler içerisinde olmak, stresi yönetmek ve bir şekilde sınırlarımızı zorlayacak cesaret adımları atmak hayatımızda ara sıra bize çok iyi geliyor. Bunların olmadığı bir hayatta maalesef pek iyi sonuçlanmayabiliyor.
Kesinlikle. Sinan Hocam, daha önceki röportajlarınızda da kitabınızda da aslında kadın beyninin depresyona daha yakın olduğunu söylemiştiniz, dişi beynin. Neden?
Bu 90'larda yapılan araştırmaların sonuçları olarak çıktı. Nedenini ve faydasını aslında tam olarak bilen yok. Sinir bilimlerindeki bu bulgular biraz istatistiksel bulgulardır ama hem klinik gözlemler, yani psikiyatristlerin, psikologların klinikte yaptıkları gözlemler, hem de bizim deney hayvanlarında yaptığımız çalışmalar paralel bir sonuç gösteriyor. Depresyonun özellikle beynimizde hipokampus diye bir yerle alakası var. Bu hipokampus dediğimiz bölge hem hafızadan sorumlu hem işte yol bulmadan falan sorumlu ve stres hormonlarına çok duyarlıdır. Uzun süre stres yaşayan insanların önce bu hipokampus denen bölgesi küçülür. Çünkü stres beyinde birkaç yere etki yapar. Bunlardan bir tanesi de hipokampustur. Ama hipokampusun özel durumu hassas olması. Kadınlardaki yapısal fark şu: bu kortizol dediğimiz stres hormonuna karşı kadın hipokampusunda daha fazla tabiri caizse anten var. Daha duyarlı kadın hipokampusu bu hormona ve dolayısıyla bu depresyon dediğimiz hafif, orta ve majör depresif bozukluk dediğimiz durumlara kadınların daha sıklıkla girebildiğini görüyoruz. Fakat daha sıklıkla da iyileşebiliyorlar ve buradan çıktığında beyindeki değişiklikler tekrar işte büyüme yönüne doğru, pozitif yöne doğru değişebiliyor. Bunun evrimsel faydası ne diye çok spekülasyon yapılıyor tabii. Yani bir taraftan işte kadın sonuçta çok ağır iş yürüten bir cinsidir insanın. Yani hamilelik, doğum, bebek bakımı gibi erkeğe tamamen bırakamayacağı bir sürü sorumluluğu vardır. Depresyon gibi durumların bugün yeni yeni biz evrimsel avantajlarını anlamaya başladık. Mesela depresyona yatkın beyinler derin derin düşünme, bu tekrarlı düşünme ya da ruminasyon dediğimiz düşünceye yatkın beyinlerdir. Ve bu tip beyinler komplike sorunların çözümünü daha rahat bulurlar. Çünkü bir düşünce üzerine sürekli sürekli düşünme eğilimi. Tabii bunun ödemek istemediğimiz bedeli depresyon. Ama depresyon olmadığı takdirde işte az evvel bahsetmiştim, uzun vadeli ve karmaşık konuları kadın beyninin daha iyi çözümleyebilmesinin belki de bir bedeli olarak düşünebiliriz depresyonu. Ama bu bir spekülasyondan ibaret. Bu demek değildir ki kadınların hepsi depresyona girecek. Güzel yaşanan, ölçülü yaşanan bir hayatta böyle bir risk hiç yok. Depresyon riskini arttıran faktörler erkekte de kadında da aynı derecede arttırıyor ama kadınlarda bir tık daha riskin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu da zaten etrafta gördüğümüz depresyon hastalarının ağırlıklı olarak kadınlardan oluşması gerçeğiyle bir hayli örtüşüyor.
Şunu da merak ediyorum. Kadın ve erkek beyni farklı dedik ama daha yakın olan bir toplum var mı ya da aynı olan kadın ve erkek beyninin? Yani böyle bir şey söylemek mümkün mü daha doğrusu? Bir araştırma var mı?
İnsan toplulukları, tabii insan toplulukları arasında şöyle bir durum var. Biz farklı gibi gözüküyoruz ama mesela bir Çinli ile işte bir zenciyi yan yana koyarsanız çok farklı gibi gözüküyor. Ama aralarındaki genetik farklılık binde birlerden daha az. Yani çok az bir farkımız var. Hatta bugün biyolojik çeşitlilik ve gen havuzu olarak şunu biliyoruz ki siz herhangi bir ülkeden 1000 kişiyi alın. Diğer bütün insanları yok edin. O 1000 kişi 100.000 sene dünyada çoğalsın, yaşasın. Bugün var olan adına ırk dediğimiz ama aslında ırk olmayan bütün insan çeşitleri tekrar ortaya çıkıyor. Yani biz aslında birbirimizden hiç o kadar farklı değiliz. O yüzden zaten bir araya gelip üreyebiliyoruz. Farklı ırklardan insanlar bir araya gelip çocuk yapabiliyorlar. Dolayısıyla mesela bu kadın erkek beynine dair, insanın fabrika ayarlarına dair, işte insan şunu yesin, şunu yemesin dediğimiz her şey bütün insanlar için geçerli. Yani öyle toplumlar arasında farklılık yok. Fakat kültürler çok farklı. Kültür de insanların geçmişinden işte yerel ihtiyaçlarına göre ürettikleri bazı çözümler ya da yöntemler olduğu için bunların ortak noktası da çok, farklı yönleri de çok. Biliyorsunuz işte tanrıça kültlerinde kadınların hakim olduğu, annenin evin efendisi olduğu falan bir düzen de vardı. Fakat garip bir şekilde, niye bilmiyorum, bence kalsaydı iyi olurdu ama ataerkil sistemi ona tercih etmişiz. Muhtemelen mal, mülk, savaş ve koruma bazlı bir medeniyeti tercih ettiğimiz için testosteronun yani kas gücünün öne çıktığı bir tercih yapmış insanlık. Bence çok akıllıca bir tercih değil. Çünkü bugün dünyada gördüğümüz ters giden ne varsa kısa vadeli ve atak karar vermeye çalışan erkek beyninin ürünü. Trafikte ölen milyonlarca insan, savaşlarda ölen milyonlarca insan maalesef biyolojik olarak aynı sebebe kurban gidiyor. Trafiği ve devlet yönetimini kadınlara bırakabilseydik çok daha az kayıp vereceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü onlar temkinli beyinlere sahipler ama erkeklerde maalesef o kadar temkin yok.
Evet. Sandığımızın aksine de bu da çok ilgimi çekmişti aslında benim. Hiçbir şey düşünmeyen bir beyin sürekli düşünen bir beyne göre daha çok çalışıyor.
Kesinlikle.
Çok ilginç. Bunun sebebi nedir?
Şimdi tabii ki bu çağda belki de en önemli bilgi bu. Benim herkese anlatmaya çalıştığım şey de bu. Biz şimdi böyle haldır haldır işten işe koşuyoruz, işte sosyal medya kontrolüdür, e-maillere cevaptır. Artık hani kendimizde tek baş başa kalabileceğimiz yer olan tuvalette bile yalnız değiliz. Yani devamlı elimizde bir takım cihazlar, bildirimler, bir şeyler var. Ve böyle bir teknolojik durumla biz ilk kez karşılaşıyoruz. Fakat işte bu beyin görüntüleme çalışmalarında biraz kazaen bir 10-15 sene önce keşfedilen bu durum bize hemen alarma geçirdi. Çünkü insan beyninin fikirlerini derleyip toplayıp öğrendiği şeyleri pekiştirebilmesi, yeni fikirler ortaya çıkarabilmesi, bizim Türkçe'de adına idrak dediğimiz anlayış seviyesine bilgileri çıkarabilmesi için Durması gerekiyormuş. Bunu öğrendik. Mesela beynimiz hiçbir şey yapmadığında Default Mode Network diye bilimsel alanda bilinen bir aktiviteye giriyor. Bu varsayılan durum şebekesi diye Türkçe'ye çevrilebilir. Hani daha güncel dille anlatırsak bir arabanın rölantide çalışması gibi. Hani gaza basmadığın zaman araba tır tır çalışır ya, onun gibi. Fakat arabadaki gibi değil. Bizde beyin daha çok enerji yakmaya başlıyor bu hiçbir şey yapmadığımız alanda. Ve güncel hayatımızda hepimiz aslında inşallah bunun ne işe yaradığını biliyoruz. İnşallah diyorum çünkü birçok insan böyle boş kalamıyor maalesef ama çözemediğimiz, hayatımızda sorun yaratan birçok konuyu hiç alakasız anlarda çözebildiğimizi belki deneyimlemişizdir. Yani işte duştayken, tuvaletteyken, otobüs beklerken hiç alakasız bir kafamız boş ve herhangi bir işle uğraşmıyorken bir anda aklımıza bir şeyin çözümü geliverir. Default Mode Network ya da varsayılan durum şebekesi bunun için var. İnsanın zihnini derleyip toplayıp yaşamsal olarak önemli sorunlarını çözebilmesi için. Ve bizim büyük sorunlarımızın hiçbirinin cevabı ne kitapta var ne başka bir yerde var. O yüzden durmayı tekrar öğrenmemiz lazım. Ben bizi dinleyen, izleyen sevgili dostlara hemen bir ev ödevi verebilirim ve denesinler. 2 dakika hiçbir şey yapmadan durmayı denesinler ve bu özgürlüklerinin neredeyse hiç olmadığını fark edecekler. Akşam yatmadan önce bile böyle bir lüksümüz yok. Dolayısıyla kendimize böyle bir alan ayırmalı. Günde 2 ila 5 dakika ne kadar yapabiliyorsak hiçbir şey yapmadan durma egzersizi yapıp biraz keyif yapmalıyız. O anlarda ustalaşabilirsek bizim için çözümsüz ve büyük bir problem diye bir şeyin hemen hemen hiç kalmadığını çok rahat göreceğiz. Ben bunu hayatımda sıklıkla yapmaya gayret ediyorum. Dışarıdan tembel gözüküyorum ama hiç umurumda değil. Yani bu alanı muhakkak ayırmamız lazım.
Kesinlikle. Hakikaten hepimizin eksiği, yapamadığımız bir şey. Çok doğru söylüyorsunuz Sinan Hocam.
Çünkü bu devirde yapamamamızın sebebini de altını çizeyim. Biz bunu yapacak olursak internetten bize her gösterileni satın alamayız. Yani bir düşünürüz bunu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? O yüzden durmayalım ki bizim kararlarımızı kolay manipüle edebilsinler. O yüzden sistem de istemez böyle bir şeyi. Bence bir denemekte fayda var.
Kesinlikle. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Bazılarımız çok olumlu bakıyoruz hayata ama bazılarımız da olumsuz bakıyoruz. Yani daha ziyade daha kötüsünü düşünüyoruz. Burada olumsuz düşünmek aslında kötülük mü yapıyoruz kendimize? Yani bu düşünce tarzımızı değiştirmek mümkün mü ya da değiştirmeli miyiz gerçekten?
Değiştirmek mümkün ve değiştirmeliyiz. İnsanın en önemli problemi zaten bunu anlamakta yatıyor. Şimdi hayatta bir şeyler oluyor. Hayatta herkese bir şeyler oluyor ve devamlı oluyor. O olan şeylerin iyi ya da kötü diye nitelenmesi o olaya bizim verdiğimiz tepki ve o olaya karşı zihnimizdeki kodlarla alakalı.
Mesela çoğu zaman yaşamışsınızdır. Çok sinir olduğunuz bir hadiseyi bir arkadaşınıza anlatırsınız. Sizi dinler, der ki ne var bunda? Yani aynı hadise ama o kişide hiçbir duygusal etkiye sebep olmazken sizin dünyanızı başınıza yıkabiliyor. Şimdi bu tip örneklerden çok iyi gördüğümüz bir şey var. Dünyada iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz bir şey yok. Biz sadece ona böyle dediğimiz için öyle oluyor. İşte bu Japon felsefesinde, Hint felsefesinde, orada burada bizim tasavvufta mesela hoşgörü diye bir kavram var. Nedir o? Kötü görünen bir şeye tahammül etmek gibi anlıyoruz biz. Halbuki tahammül hamallık demek. Yani sırtında taşımak. Hoşgörü öyle bir şey değil. Hoşgörü kötü gözüken bir şeyin hoş tarafını bulup onu merkeze alabilmek demek. Yani hoş tarafını görebilmek. Ve bu yeteneği geliştirmek çok mümkün ama bunun için insanın böyle dışarıdan yönetilmesi mümkün değil. Kendi karar verecek ve kendi yapacak. Zor bir süreçtir insanın kendini değiştirmesi. Bizim kültürde de en büyük savaş olarak söylenir ama bilim bu konuda bize müthiş bir garanti veriyor. Diyor ki sen bir kere karar ver, beynin bağlantıları kısa zaman içerisinde senin istediğin yönde değişecek. Ben bunu hayatımda radikal oranda yaşamış bir insan olarak hem tecrübe hem bilimsel olarak rahatlıkla konuşabiliyorum. Sizi delirten birçok şey hayatınızın ayrılmaz eğlenceleri haline gelebilir. Sizin canınızı sıkan birçok şey hayatınızdaki meşgalenin merkezine yerleşebilir. Yani onunla severek uğraşmaya başlayabilirsiniz. Yeter ki bir meseleye nasıl baktığınıza dikkat edin. İşte bunun için de durup bir ben niye böyle hissediyorum, başka türlü hissedemez miydim muhasebelerini yapacak zamanımız olması lazım. Eğer duramazsak hep aynı otomatik tepkileri vere vere beynimize çok büyük bir kötülük yapıyoruz. Çünkü beynin kuralı şudur: tekrar eden hareketler beyinde refleksleşir, yerleşir. Artık onları değiştirmek iyice zorlaşır. Dolayısıyla kullanılmayan özellikler de kaybedilir. Biz yeni özelliklerimizi, yeni fikirlerimizi, yeni bakış açılarımızı denemezsek, hayatımıza sokmazsak bir süre sonra beynimiz otomatik pilotta hep böyle aynı kötücül düşünceleri ya da faydasız tepkileri üreten bir yapı haline gelir. O yüzden kişisel alanımızdaki en büyük sorumluluğumuz özellikle kötü dediğimiz hadiseler üzerine kendi kodlarımızı bir gözden geçirmek. Bunun sayısız yöntemi var. Hangi kültürdeyseniz, hangi yöntemi kullanıyorsanız fark etmez. Neticede her şey bir kararla başlıyor. O karardan sonra bu bir yolculuk. Zamanla bunu herkes yapabiliyor.
Çok teşekkür ediyorum. Valla sizle sohbet etmek, sizi dinlemek çok keyifliydi.
Estağfurullah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sorularınız da çok güzeldi. Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.